Değerli arkadaşlar, yeniden sizlerle birlikteyiz. Ekran görüntümde de gördüğünüz gibi Amir Khan ve Special Kell Brook karşılaşması nihayet bu gece on dokuz Şubat Cumartesi günü gerçekleşecek. Ee, bu karşılaşmayla ilgili basın toplantısı yapıldı. Ortadaki kişi Ben Shalom. Daha önce de e, bu isimle ilgili kısa bir açıklamada bulunmuştum. E, şu anda onu gördüm. Onunla ilgili kısa bir şey daha söyleyeceğim. Dillian Whyte'ın e, muhtemel bundan sonraki temsilcisi olacak. Çok genç bir isim. Bundan sonra bu ismi, bu yüzü çok göreceğiz değerli arkadaşlar. Tabii Amir Khan ve Special Kell Brook karşılaşması aslında çok uzun yıllardır çok beklenildi bu karşılaşma. Ama bu karşılaşma bir türlü olmadı. Özellikle de İngiliz boks hayranları tarafından ikilinin karşı karşıya gelmesi çok istenildi. Fakat e, ta ki bugüne kadar bu maç gerçekleşmedi. Bu karşılaşmayla ilgili basın toplantısı yapıldı. Basın toplantısında tarafların açıklamalarını kısaca sizlere aktaracağım. Tabii e, hemen şunun bilgisini verelim. Amir Khan bu karşılaşmada underdog pozisyonunda, kaybetmesi büyük muhtemel rakip olaraktan görünüyor. Ve bu karşılaşmayla ilgili Johnny Nelson, eski boksör, şu anda Sky Sports'ta programlar yapıyor. O bazı açıklamalarda bulundu ve tıpkı benim düşünceme yakın paralel bir açıklamaydı. Onlar neler konuştular? Onları sizlere aktaracağım değerli arkadaşlar kısa kısa. Çünkü çok fazla gelişmeler var bugünlerde, özellikle de ağır siklette ve e, Canelo Alvarez cephesinde çok fazla gelişmeler oluyor değerli arkadaşlar. Vakit buldukça bu gelişmeleri sizlere aktarıyorum. Amir Khan ve Kell Brook basın toplantısının detayları dedik. İngiltere boks tarihinde belki de en büyük karşılaşmalardan birisi daha bu hafta sonu Sky Sports Box Office tarafından canlı yayınlanacaktır. Ezeli rakipler Amir Khan ve Kell Brook Manchester'da basın toplantısı yapıldı. İki ezeli rakip yüzden fazla basın mensubunun katılım gösterdiği toplantıda karşılıklı sözlü atışmalarda bulundular. Her iki boksör de amatör oldukları dönemden beridir hep birbirlerinden nefret ettiler. Boks hayranları bu ikiliyi çok uzun yıllar önce kendi prime dönemlerinde görmeyi çok arzuladılar. Ancak bu karşılaşma gerçekleşmemişti. Nihayet bu hafta sonu cumartesi günü ezeli rakipler karşı karşıya gelecekler. Amir Khan'ın açıklamalarından başlıyoruz önce. Çok fazla konuştu Amir Khan. E, Kell Brook çok fazla açıklamada bulunmadı. Amir Khan yapmış olduğu açıklamada bu karşılaşmada onu yendikten sonra sağlığıyla ilgili çok ciddi endişelerim olacaktır. Bu onun hayatında bugüne kadar görmediği bir şey olacak. on yıldır bu anı bekledim. Şimdi onu artık ait olduğu yere koymanın zamanı geldi.
Onun canını çok yakacağım, ait olduğu yere konulacak, onu sonsuza kadar susturacağım. Bu maç onun çok uzun süre hatırlayacağı bir anı olacaktır dedi. Çok heyecanlıyım. Bu maç benim için çok büyük bir e, dövüş ve kariyerimin kırkıncı dövüşüdür. Bu maçın kariyerimin en büyük dövüşlerinden birisi olmasını istiyorum. Dünya şampiyonluğu kazanmak başka bir şeydir. Amerika'ya gitmek benim hayalimdi ve bunu gerçekleştirdim. Bu dövüş benim ve kariyerim için çok şey ifade ediyor. Çalışma tahtamıza yeniden geri döndük. Tüm ekip ve eğitim kampını değiştirdik. Bu nedenle Bomac ve Crawford'un ekibine katıldım. Bu işi başarmamda bana yardımcı olacak takım bu takımdı dedi. Bu maçın İngiltere'nin en büyük maçlarından birisi olacağını bilmek size ekstra motivasyon veriyor. Kell Brook'un tıpkı bir fanboy gibi her zaman kariyerime takıntılı olduğunu düşünüyorum. Bu çok dürüst bir gerçektir. O kadar uzun bir süredir onun kafasında yaşıyorum ki bence bu kıskançlıktan daha öte bir şeydir dedi. Bu durum her ikimiz için de çok büyük bir olaydır. İkimizden birisi bu dövüşü kaybederse bu durum her ikimizi de çok uzun süre rahatsız edecektir. Bu kadar sıkı bir şekilde çalışmamın da sebebi işte budur. Bu dövüşte ihtiyacım olacak her şeye sahibim. Bu dövüşü asla kaybetmeyeceğimi biliyorum dedi Amir Khan. Special Kell Brook da yaptığı açıklamada ben e, onu sevmiyorum. O da beni sevmiyor. Bu durum aslında amatör günlere kadar dayanıyor. Çok muhteşem bir dövüş izleyeceğiz. O kendi kilosunda şampiyonluklar kazandı. E, ben onun daha üstündeydim. Olimpiyatlarda ne yaptıysa onu yaptı. Her zaman bir gün mutlaka dövüşeceğimize inandım ancak o her zaman beni tanımadığını söyledi. Bana bugüne kadar hiç saygı duymadı. Cumartesi günü ona çarptığım zaman kesinlikle uyuyacaktır. Cumartesi gününden sonra kimse artık Amir Khan'la ilgilenmeyecektir. Bundan sonra artık Dubai'ye gidebilir ve orada yapması gerekenleri yapabilir. Onun sonu bu şekilde olacaktır. Bu dövüşte mutlaka bir knockout göreceğiz. Yüzüstü veya e, sırt üstü kesinlikle yere düşecektir dedi. Bu dövüş benim için çok şeyler ifade ediyor. Bu maç çok uzun yıllardır hep konuşuldu. Benim kondisyonumu ve sıkı çalışma sürecimin faydalarını göreceksiniz. on iki roundluk çok sıkı bir karşılaşma izleyeceğiz. Hayranlar için çok mükemmel bir gösteri yapmaya hazırım dedi Special Kell Brook. Tabii Kell Brook'un antrenörü Dominic konuştu. Dominic de yapmış olduğu açıklamada ben öncelikle Emir'in bu maçı kabul ettiği için aslında oldukça şaşkınım dedi. O şu anda sahip olduğu pozisyonda biraz ünlü, biraz da süperstardır. Bu maç aslında zorunlu yapması gereken bir maç değildi. Bu dövüşün ona para dışında hiçbir getirisi ve faydası olmayacaktır. Ancak kazanacağından çok kaybedeceği şeyleri daha fazladır. Onun bu maç için bir gün çıkıp geleceğine biz halen inanamıyoruz dedi.
Bahisçiler e, Kell Brook'un yanında yer alıyor. Bu maçın favorisi olduğu için Kell'e bahse girmek belki de çok iyi bir fikir değildir. Ben Emir'in yerinde olsaydım bu maçı almazdım dedi. O iyi bir konuşmacıdır ancak bu maç fiziksel güce indirgenecektir. Onu dinlemeyi seviyorum, çok hoşuma gidiyor ama o gece ringde konuşma olmayacak dedi. Oradaki asıl mesele kimin daha sert vurduğuna, kimin neleri olduğuna ve kimin kazandığına bağlı şeylerdir. Kell Brook'un yakıt tankında Emir'in yakıt tankından çok daha fazla yakıt kaldığına inanıyorum dedi. Tabi bu arada e, Amir Khan'ın antrenöründen pek bir açıklama gelmedi. Daha doğrusu iki antrenör arasında bir ara tansiyon yükseldi. Birbirlerine çok sert e, konuşmalarda bulundular. E, Emir'in e, antrenörü onun konuşmasına bile izin vermedi. Dominik'in konuşmasına dahi izin vermedi değerli arkadaşlar. Tabii bu karşılaşma nasıl olacak? Öncelikle Johnny Nelson'a soruldu e, Sky Sports tarafından bu karşılaşmayla ilgili neler düşünüyorsunuz, e, tahminleriniz nedir diye. Çok geçerli bir açıklama yaptı Johnny Nelson. Dedi ki on yıl önce olsaydı dedi bu karşılaşma kesinlikle Amir Khan derdim. beş yıl önce olsaydı kesinlikle Kell Brook ismini kullanırdım. Ama şu anda dedi herhangi bir şey söyleyemiyorum. Ortada bir karşılaşma dedi. Tabii yanındaki kişi konuştu. Ee, o da çok enteresan bir bakış açısı sundu. Sonuçta dedi bu karşılaşmada en güçlü yumruk ve en güçlü çene olacaktır. Ee, ve bunlar da zaten Kell Brook'ta mevcut olan şeylerdir. Biliyorsunuz Amir Khan çenesiyle ilgili her zaman e, çok sıkıntılı e, dönemler geçirmiştir. Zaten Johnny Nelson da yapmış olduğu açıklamada ben dedi bugüne kadarki hayatımda Amir Khan kadar hızlı bir boksör hiç görmedim dedi. Bu ifadeyi kullandı. Tabii e, Crawford için de aynı şeyler geçerli. Crawford da e, Amir Khan'la ilgili daha önce açıklamaları vardı. Onun çok hızlı, e, çok teknik bir boksör olduğuyla ilgili. Tabii Amir Khan'ın e, cam çene dedikleri tabir var biliyorsunuz boksta. E, ve bu çocuk hani rüzgar bile çok şiddetli olsa e, balansı bozulur diye yorumlar yapılıyor İngiltere'de. Ben söylemiyorum. Ben tamam çenesi zayıf. E, ama tabii bir de şu taraftan bakmak lazım arkadaşlar olaylara. Ortada bir maç. Zaten bununla ilgili Habib de biliyorsunuz bazı açıklamalarda bulundu. Ortada bir maç olacağını söylemişti. Ama ben e, farklı şekilde bakıyorum. Bugün hemen şöyle bir bakalım. Kell Brook'a baktığımız zaman arkadaşlar iki bin yirmi birde hiç karşılaşması yok. iki bin yirmide yaptı Terence Crawford'la. iki bin yirminin sonunda yaptı Crawford'la. iki bin yirmide yine e, Mark DeLuca ile karşı karşıya geldi. Dolayısıyla iki bin on sekiz ile iki bin yirmi arasında iki yıllık bir boşluk var. Ama Amir Khan'a baktığınız zaman arkadaşlar Amir Khan Hemen şuradan bakalım. iki bin on altıda Canelo Alvarez'den sonra iki yıl bir boşluğu var. Ee, tekrardan geldi. iki bin on dokuzda, e, Terence Crawford'la karşı karşıya geldi. Ve iki bin on dokuzdan iki bin yirmi iki yılına kadar, yani neredeyse üç yıl, iki ay sonra üç yıl olacak. üç yıldır ringlerden uzakta. Tamam, arada bir, e, Billy Deep var, bir karşılaşması var ama bu karşılaşma yeterli olmayacaktır. Dolayısıyla hani boksta bir tabir vardır, ring pası dedikleri. Ring pası olayı Emirkan'da biraz daha fazla. Ama tabii ki Emirkan çok iddialı konuşuyor. Çok fazla bu işi biraz kişiselleştirmiş görüyorum ben. Ee, tabii bu ikilinin yani sekiz on yıl önceki karşılaşmalarını görmeyi çok isterdik. Çok istenildi de zaten. Ee, ve Dominic burada hemen topu, e, Emirkan tarafına gönderdi. Ee, onlar istemedi bu karşılaşmayı. Ee, biz aslında yapmak istiyorduk gibi açıklamalar yapıldı. Tabii bu konuya hiç girmek istemiyorum ben. Çünkü burada, e, tarafların temsilcileri arasındaki, e, bağlantılar da bu karşılaşmaların olup olmayacağı yönünde çok önemli, çok, e, bir faktör oluşturuyor değerli arkadaşlar. Ben de tıpkı, e, Johnny Nelson'ın yapmış olduğu yoruma katılıyorum. Bana göre ortada bir karşılaşma. Tabii şimdi bu tür karşılaşmalarda hani bir tabir vardır ya, şeytanın avukatlığını yapmak diye. Şimdi aklıma öyle şeyler geliyor. Çünkü, e, Eddie Hearn bazı açıklamalarda bulunmuş. Ben unutmuyorum bunların ne konuştuğunu. Geçen yıldı. E, Terence Crawford karşılaşmasından sonraydı. E, bu ikiliyi tekrardan bir araya getirmek istiyorum dedi Eddie Hearn. Yani aslında çok önceleri olması gerekiyordu da işte bir türlü olmadı. Bunları tekrardan bir araya getirelim. İngiliz boks hayranları bu karşılaşmaları çok istiyor gibi. Bu, bu tarz açıklamalar yapıyor geçtiğimiz yıl. Ee, ve şimdi Eddie Hearn'ın yapmış olduğu açıklama, ben bu karşılaşmayı dedi izlemek, izler miyim? Emin değilim dedi. Ee, ama muhtemelen izlemeyeceğim diye bir, e, açıklamada bulundu. Yani bu ikisinin dedi zamanları çoktan geçmişti dedi. Sebep neydi? Ortadaki adam sebep. Ben Shalom ismin. Videonun başında da söylemiştim. Bu genç çocuğu çok, e, fazla göreceğiz. Çok fazla açıklamaları olacak. Dillian Whyte'ın da, e, temsilciliğini yapacak. Hani bazen şu geliyor arkadaşlar aklıma. Oraya getirecektim. Bir yerden bir yere giriyorum. E, günün de yorgunluğu var. Bu tür karşılaşmalarda hani ben biraz şüpheci davranıyorum. Yani sanki, e, hani böyle bir gösteri maçı gibi. Yani bazen aklıma o da gelmiyor değil. Çünkü sonuçta bu karşılaşma, e, her ikisi de bu karşılaşmayı sonuçta para için yapıyorlar. E, eskiden beri gelen sözde bir nefret var birbirleriyle ilgili. Ama ikisi de artık prime dönemlerinden çok uzaklarda iki boksör. Keşke çok önceleri, e, karşı karşıya gelselerdi. Ama tabii ki bunu birinci round başlamadan da bu, bu konuda net bir şey de söylemek istemiyorum. Çünkü bazen, e, böyle anlaşmalı da oluyor. Sırf işte hayranlar bir coşsun. E, Emirkan'ın şeyin, Kell Brook'un yapmış olduğu bir açıklama vardı. E, Hani on iki round bir karşılaşma yapacağız dedi. Ben de hemen tak ışıklar yanıveriyor. Yani niye böyle bir şey söyledi? Ee, o da ilginç. Ee, ama bekleyip göreceğiz. Ee, ha gerçekten böyle bir e, hani gerçekten bir maç yapmak istiyorlarsa kesinlikle bir knockout olacaktır bu maçta. Eğer e, Amir Khan yakalanırsa knockout olur zaten, çenesiyle ilgili e, daha önce de konuşmuştuk. Ha bu arada şunu da e, ilave etmek istiyorum ben. Tabii ki e, Johnny Nelson'ın da söylediği gibi beş yıl önce dedi Kell Brook derdim dedi. Çünkü beş yıl önceydi tahmin ediyorum. Ne zamandı arkadaşlar? Shawn Porter'la karşılaşması olmuştu. Shawn Porter'daki Kell Brook olmayacak tabii ki bu karşılaşmada. Ne zamandı arkadaşlar? Evet, iki bin on dört yılındaydı. Ee, Porter'dan almıştı. Neydi? I B F kemerini aldı. Evet, Porter'dan almıştı. Dolayısıyla o yıllardaki e, Special Kell Brook yok. E, ama biliyorsunuz Terence Crawford'la da çok fazla bir bize bir zaman da vermedi. E, biliyorsunuz e, Crawford karşısında knockout oldu. Teknik knockout oldu, düzeltelim. E, dördüncü roundda. Dolayısıyla e, Kell Brook'la ilgili net bir şey söylemek oldukça zor. Ortada bir maç diyoruz biz, tıpkı Habib'in de ifade ettiği gibi. Değerli arkadaşlar, açıklamalar bu yönde. Karşılaşma e, Sky Sports Box Office tarafından canlı yayınlanacak. E, ben de elimden geldiğince karşılaşmanın detaylarını gece sizlerle paylaşmaya gayret göstereceğim. Bir sonraki haberimizde görüşmek dileğiyle, esen kalın.